Bilmiyorum. Onu da bence bir dilekçe yazıp Sayın Profesör Doktor Cemil Çiçek'e, bu hocaya sorun yani. Bunu de ki niye bize vermediniz de. Hatta bizlerin isimlerini verebilirsiniz. Bu hocalarımız burada gelip ders verdiler, konferans verdiler diye. Lütfen onları sorgulayın, yargılayın. İşin peşinde bırakmayalım. Arkadaşlar gelelim bizim hikayemize, meselemize, davamıza, gen transferlerine, gen transferlerini hangi hayvanlara üreteceğimize. Bizi ilgilendiren bir testislere doğrudan gen enjeksiyonları var arkadaşlar. Sperm aracılığıyla gen aktarımları var. Bunlar tabii sahada uygulama şansı olan bir şeyler. Yani boğayı laboratuvara getiremeyeceğinize göre, boğayı transgenik yapamayacağınıza göre ya onun spermasına genleri transfer ettikten sonra in vitro fertilizasyon, intrasitoplazmik sperm enjeksiyonları ile beraber dölleme yapabilirsiniz. Veya da testislerin epididimal bölgelerine circular veya kesilmiş bir plazmitleri transfer ederekten onları transgenik yapabilirsiniz. Ama biz bunların hiçbirisini laboratuvarımızda uygulamıyoruz. Laboratuvarımızda uyguladığımız bizim fiziksel teknikler. Fiziksel tekniklere gelindiği zaman arkadaşlar pronükleer DNA mikroenjeksiyon tekniği var. Kök hücre ve nükleer transfer. Bunlardan bahsediyorum. Bilindiği gibi transgenik farenin üretim aşamaları var. Bir arkadaşlar hayvanları süperovülasyon yoluyla embriyolarını elde etmeniz lazım. Yani döllenmiş yumurtayı elde ediyorsunuz. 2. Pronükleer safhadaki embriyoları elde ediyorsunuz süperovülasyondan sonra. 3. DNA'lara, embriyolara DNA mikroenjeksiyonu yapıyorsunuz. Onları transgenik yapmak için. Son olaraktan bu embriyoları yalancı annelerin rahimlerine transfer ediyorsunuz. En sonunda 21 günlük doğum süresi, 3 haftalık emzirme süresini tamamladıktan, yani total 6 haftalık dönemden sonra bunların genomik DNA'larını kuyruklarından, kanlarından izole edip moleküler tekniklerle bunları analiz etmeye çalışıyorsunuz. DNA düzeyinde, messenger RNA düzeyinde, protein düzeyinde. Yani PCR, Southern blot, dot blot veya oradan yapıyorsunuz, RT-PCR yapıyorsunuz. mRNA düzeylerine bakıyorsunuz. Western blot yapıyorsunuz, protein düzeylerine veya ELISA yapıyorsunuz. Tamam arkadaşlar, biraz mutfak işi fazla olan bir teknoloji. Onun için iyi bir ekibe ihtiyacınız var. Burada da pronükleer DNA mikroenjeksiyonu şöyle bir özet şemasını görmekteyiz. Şimdi önce laboratuvarda genlerin klonlanması lazım. Bunun için iyi moleküler biyoloji bilen moleküler biyologlara ihtiyacımız var. Bizde de doktorlu bir iki arkadaşımız çalışıyor. Bununla ilgili önce donör organizmalardan hedef DNA diye nitelendirdiğimiz klonlamış DNA'ların bulunması lazım. Bunları tabii bir template olaraktan bir gen varsa onları polimeraz zincir reaksiyonu kullanarak PCR product yapıp onları ticari olaraktan bazı klonlama vektörlerine Clontech vesaire gibi yerlerden alıp ligaz enzimi kullanarak bunları yapıştırıp oradan tekrar kesip promotörü ve sonlanma dizileri olan Poli 40, Poli S ve simian virüs 40 gibi sonlandırma dizileriyle beraber Trisete buffer'ın içerisinde 1 ile 2 nanogram mikrolitre konsantrasyonda embriyolara 1 ile 2 pikolitre hacimde bunları mikroenjeksiyon tekniğini 200 büyütmenin altında Çok rahat bir şekilde verip toksik efektlerini de kontrol etme şansına sahip olabilirsiniz. Embriyolara bunları transfer ettikten sonra gece ve %5'i karbondioksit ortamında kültür ortamını alıyorsunuz. Onlar da apoptotik, nekrotik, piknotik hücrelerin kontrolüne bakıyorsunuz. Onlar da efekt bozuklukları yoksa ve bir şey daha ilave edeceğim. Burada embriyoları elde ettiğiniz zaman embriyonun S safhasında şeyi vermeniz lazım. Gen enjeksiyonlarını yapmanız lazım ki orada entegrasyon oranları %100'lere gelsin. Yoksa embriyolarınız mozaik olur. Yani verilen transgen gen hücrelerine girmez. Seks kromozomlarına. O zaman da zaten hayvan bir jenerasyonun devamını sağlayamazsınız. F0'da sadece founder olarak bu hayvanlar kalır. Biraz da bu tarafa döneyim bari şöyle. Şey gibi başbakan yapıyor ya böyle iki tane bir burada bir burada var şöyle böyle böyle dönüyor. Biliyorsunuz değil mi o hikayeyi? Konuşma bir tane cam burada var, bir tane de burada var. Bir böyle dönüyor, bir böyle dönüyor. Çok trik bir şey yani. Sanki tekstis falan ne güzel konuşuyor falan gibi oluyor. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Şimdi <clears throat> hedef DNA'ları bilindiği gibi restriksiyon enzimleriyle beraber kesiyorsunuz. Yani burada bir bilindiği tipik, hepinizin derslerde gördüğü tipik bir gen klonlamasını biliyorsunuz. Bir de Dolly gibi klonlama var. Onu da nükleer transfer yöntemiyle klonlama deniyor. 1996 yılında <laughs> gazetelerde çok garip garip demeçleri vardı. Bu Dolly klonlandığı zaman gen klonlanmasıyla onu karıştıran bayağı da böyle tanınmış bilim adamları vardı. Gazete küpürleri bende. Arşivlerimizde de tutuyoruz onları. Ama onun için bunlar arkadaşlar birbirinden farklı teknolojiler. Gen klonlanması başka. Şimdi bizim çalışmalarımızda promotor ve enhancer dizileri son derece önemli arkadaşlar. Çünkü bir transgende ne dedik? Bir promotor dizisinin, bir enhancer'ın, bir transgenin, yani hangi geni çoğaltmak istiyorsanız o genin bölgesini ve bir de sonlanma dizisini koyuyorsunuz. Tamam, bir transgen dediğimiz zaman bunları anlamanız lazım. Şimdi bunun için promotorlar son derece önemli. RNA polimeraz enziminin DNA molekülü üzerinde transkripsiyonu başlatmak amacıyla bağlandığı dizilere promotor diyoruz. Bunlar genlerin hangi dokularda ekspresi olacakları bu promotor dizilerin kontrolü altında. Bunun için beta aktin, beta laktoglobulin, simian virus, beta aktin vesaire gibi böyle promotorlar var. Bir de whey asit proteini var bizim bu Bulgaristan projesinde yürüttüğümüz meme bezinde rekombinant proteinleri eksprese ettiğimiz için mouse whey asit protein diye bir şey var. Kısaca VAP deniyor ona. Mesela biz o konstruktı kullanıyoruz. İşte ayın 20'sinde de Bulgaristan tarafından doktorla bir araştırıcı yanımda çalışmaya gelecek. Bir hafta çalışıp bir daha göndereceğiz. Sonra bizim grup o tarafa gidecek. Böyle bilateral projeler var. Değişim projeleri. Macaristan'la böyle yürüttüğümüz bir proje var. O sonlanma aşamasına geldi. Şimdi Bulgaristan'la yeni başlayan projemiz var. Kolombiya Üniversitesi ile yürüyen freezing ile ilgili projelerimiz var. Charles Üniversitesi ile var. Var da var. Yani projenin sonu yok. Yeter ki proje üretmeye başlayacaksın. Amerika'daki çalıştığımız Profesör Doktor Benjamin Brecht'e Cuma bir soru sormuştum. Hocam ya bu Biz bu transgenikleri yapıyoruz sonra ne olacak diyordu. 1950 yılında ben de hocama aynı soruyu sordum dedim. Ya ben işte bu IVF'i yaptım, bundan sonra bir konu kalmadı, ne çalışacağım dedim dedi. Sene geldi dedi 1996-97 yılına ama şu anda da 2006'dayız. Artık nereden bahsediyoruz? Terapötik klonlamadan bahsediyoruz değil mi arkadaş? Kişiye özgü somatik hücrelerden elde edilen kök hücrelerin transferlerini düşünüyoruz. Yani iş buraya geldi. Domuzun organlarının insana takılmasından bahsediyoruz. Düşünerekten, düşünceyi klavye kullanmadan, düşünceyi ara bir kabloyla beraber biliyorsunuz bilgisayarda yazdırma hikayeleri çıktı. Düşünüyor, yazıyor. Biliyorsunuz değil mi onu? Çok ilginç ya. Bana mesela çok ilginç geldi. <laughs> Ben şimdi şu anda düşünüyorum ama sizin aklınıza çok da iyi düşünmüyorum. Eyvah çok kötü. Ekranda belli oluyor orada. Dolayısıyla bazen teknolojinin komplikasyonları da olabilir. Dinamit gibi, bıçak gibi teknolojiyi de arkadaşlar doğru kullanmamız lazım. Şimdi burada tipik gen klonlanmasının aşamalarını görmekteyiz. Burada arkadaşlar ticari burada plazmitler var. Bu plazmitler biliyorsunuz bakteride bulunan ekstra kromozomal çift iplikçi halkasal yapıdaki DNA molekülleridir. Biraz önce ifade ettiğim gibi restriksiyon endonükleaz enzimleri var. Bu da DNA'daki özgül dizileri tanıyan ve fosfodiester bağının hidrolizini katalizleyerek çift iplik DNA'da kesim yapan enzimlerdir. Yani bunları bir sonra hücrelere, E. coli hücrelerine transfer ediyorsun. Agarda ekim yapıyorsun. Ekimden bir daha alıp bir pick-up yapıyorsun. Ondan PCR yapıyorsun falan. Yani bence bu o kadar önemli değil sizler için ama hafif bir şekilde teknolojinin nasıl olduğunu bilirseniz, zihninize kalırsa o önemli ama buradan çıkarken transgenin ne olduğunu, klonlamanın ne olduğunu, kök hücrenin ne olduğunu, bunlar nerelerde kullanıldığını bildiğiniz zaman 5 tane slaytım kafanızda kalmış olacak. Bu da bizler için ilk aşamada yeterli olacak. Şimdi embriyo gelişim aşamalarını şöyle farenin reprodüktif organlarına bakıldığı zaman arkadaşlar döllenmenin olduğu yer oviduktum infundibulum bölgesi. İnsanlarda da böyle, hayvanlarda da böyle. Burada döllenme oluyor. Dolayısıyla bunlar bölüne bölüne aşağı doğru düşüyor. Buraya düştükten sonra morula dönemine geliyor. 3,5 günde. 4,5 günde de uterusa implante oluyor. Şimdi hayvanlara dedim ki süperovülasyon yaparak embriyo eldesi yapmanız lazım dedim. Bu embriyo eldesi yaparken hayvanları bir takım hormonlarla uyarıyorsunuz. Hormonlarla uyardıktan sonra bu hayvanları erkeklerle çiftleştirince erkeklerin veziküle seminalislerinde bulunan bir protein vajinaya gittiği zaman orada bir plak oluşturuyor ve hayvanın döllendiğine dair karar vermiş oluyorsunuz. O hayvan döllendiği zaman oradan elde edilecek embriyoların yarım günlük embriyo, yarım günlük yaştaki bir embriyo olduğuna karar veriyorsunuz. Ratlarda vajinal plakları görmek çok kolay değildir. Onun için rat çiftleştiği zaman başına yatıp bakmanız lazım. Benim öğrencim Tolga'yı biliyorlar.
Adam <laughs> ratların başında yatıyor, kalkıyor ki vajinal plaklarını, hakikaten espri değil ya. Adam orada yatıp kalkıyor ki ya bu iş halledilsin ve ben plağı göreyim. Çünkü plak kayboluyor onlarda arkadaşlar. Bunlar da bir 8-10 saat kalıyor. Çiftleştikten sonra dibe doğru iniyor vajinal plak ve kayboluyor, liz oluyor. Eriyor yani bir şekilde. Onun için ratlarla çalışmak embriyo eldesinde çok kolay bir şey değil. İşte biz de master öğrencimize verdik, onu yaptırıyoruz. <laughs> Hatta dün akşam beni arıyor, ben işte hocam diyor hayvanları bekleyeyim bekleyeyim, hadi bugün bekleme de git dedik. Yani çünkü artık bekle bekle onun bir sonu da yok. Şimdi arkadaşlar burada bazen de olmuyor. Farenin üreme organlarını görmekteyiz arkadaşlar. Burada servikal dislokasyonlu hayvanları önce eter genel anesteziden getirdikten sonra hayvan uyuduktan sonra boyunlarını kırma tekniğine servikal dislokasyon diyoruz. Hayvanların batın bölgelerinden açıyoruz. Oradan ovaryum oviduklarını izole edip bir HEPES tamponu bir medyumun içerisine bırakıyoruz. Çünkü %5'i karbondioksit ortamında çalışmadığımız. Her %5'i karbondioksit ortamında çalışırken sodyum bikarbonat tamponlu medyumları kullanacaksın. Belki IVF, IVF, ICSI, MIXI çalışanlar olursa tüp bebekçi çıkacaktır aranızda. Bunların da bilinmesi lazım. Buradan ampulla ile ilgili oviduktu alıyorsunuz. Buradan kesip hücreleri aşağı düşürüyorsunuz. Hücreler burada hyaluronidaz enziminde. Burada şöyle bir sistem var. Ağız ve bir şekilde büyütmeyi ayarlıyorsunuz. Bu resim onun için koydum. Şurada ağız kontrolü pipeti görmektesin arkadaşlar. Yani bazıları insan tüp bebek merkezlerinde ağızla çalışılmasını pek önermiyorlar. Bir enfeksiyon olur falan diye ama burada o pek fazla gözükmüyor. Şurada bir tane 0,22 mikrometre çaplı milipor filtre var. Dolayısıyla siz üfleme çekme yaptığınız zaman hava kontrolünü de sağlamış olursunuz. Dolayısıyla bir kontaminasyon söz konusu olmuyor. Ya da benim taşıdığım gibi ağız dezenfektanı var, fıs fıs. O falan sıkacaksınız. Ondan sonra belki manipüle edeceksiniz. Ama onun da aerosol oluşturup petrinin içerisine düşüp de embriyoya toksik etme şansı çok da yüksek olur. Onun için ağzın bağlı da çalışamayacağın için biraz bu konuda dikkatli çalışmak lazım. Sanırım belki elle çalışmak çok daha doğru olabilir ama o elle çalışıldığı zaman mutlaka ne yapması lazım? Bir maske giyilmesi lazım. Burada arkadaşlar değişik aletleri görüyoruz. Burada işte pipetlerin yapıldığı microgrinder diye isimlendirdiğimiz bir alet. Burada tartı aletleri. Burada bir hazırlanan medyumların ozmotik basınçlarını ölçen bir alet var. Ozmometre diyoruz. Onlar da kriyoskopik özellikten yararlanarak yapılmış bir alet. Yaklaşık 280 ile 290 miliozmol basıncında olmalı. Ozmolariteyi zaten ozmoz olaylarından falan da biliyoruz. Yoksa hücre parçalanır. Burada da